Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Kitabımızın yirmi altıncı sayfasından dersimize devam ediyoruz. Yönergemiz şu şekilde. Teemmel el cümelil atiye. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Ve lâhizil fark beynel kaimetil ûlâ vel kaimet et-thâniye. Birinci ve ikinci sütundaki cümleler arasındaki farkı incelememiz isteniyor. İlk cümlemizle başlayalım sağ taraftan. Ra'aytu Selma fi'ş-şurfe. Selma'yı balkonda gördüm cümlesi. İkinci cümleye inne ifadesi ene'ye göre çekimlenmiş. İnni muhakkak ki ben, kesinlikle ben gibi bir anlam var. Bir kesinlik ifadesi eklenmiş. Ra'aytu Selma fi'ş-şurfe. İnni ra'aytu Selma fi'ş-şurfe. Yani ilk cümleden e, anlam bakımından farklılığı bir kesinlik bildirmesidir. Buna göre ikinci cümleyle devam edelim. Biraz daha pekiştirelim durumu. Yebdul kameru kamilen. Ay tamamen tam görünüyor ifadesi var. Bu yebdu'yu arasına bir de enne ekleyerek yebdu ennel kamera kamilun. Evet. Burada ay ifadesini biraz daha netleştirdik. Kesinlik ifadesi eklemiş olduk enne ile birlikte. Ay tam olarak görünüyor. Burada ince bir çizgi var sevgili arkadaşlar. E, kesinlik anlamında ennenin cümleye kattığı anlam bakımından. Üçüncü cümleye bakalım. Tes'adu hedilu ed-derac. Hedil bir kız ismi Araplarda. Tes'adu sa'ade fiilinden tırmanıyor, çıkıyor anlamındadır. Dereç ise basamak demektir. Basamaklı merdiven kastedilmektedir. Hedil basamaktan çıkıyor, basamağı çıkıyor denebilir. Bir sonraki cümlede sol tarafa baktığımız zaman bir tekit lamı ve sonuna bir nun ekleyerek olay daha da pekiştirilmiş. Le tes'adenne hedilud derac. Hedil elbette kesinlikle basamaktan çıkıyor anlamında. E, bu ifade lam ve nunun tekit edildiği bir ifade İstanbul elbet fetholunacaktır ifadesinde bulunuyor. Mesela le tuftahanne el Konstantiniye ifadesi var. İstanbul elbet fetholunacaktır şeklinde başlayan e, hadisi şerif arkadaşlar e, Arapça olarak bu şekilde ifade edilmiştir. Devam edelim. Dördüncü cümle. Yanzuru macidun ilen nucum. Macid, necm, nücum, yıldızlara diyeceğiz. Yanzur bakıyor. E, kesinlikle yıldızlara bakıyor demek istiyorsak la yanzuran macidun ilen nucum. Bakınız lam ve nun ile pekiştirme ifadesi eklemiş olduk. Beşinci cümle. Ekrimid dayf. Misafire ikramda bulun, emir fiil. Kesinlikle ikram et diyeceksek ekrimenne dayf. Bakınız sonuna tekit nunu ekleyerek şeddeli biçimde ekrimenne dayf dediğimiz zaman kesinlikle bu işin kaçarı yok, çıkarı yok. Kesinlikle ikram et anlamı taşımaktadır. Altıncı cümle.
Hafaral fellahu bi'ran. Bi'ran kuyu demektir. Hafara kazdı. Çiftçi bir kuyu kazdı diyoruz. Ee, bu eylem geçmişte olup bitmiş. Hafara mazi fiildir. Mazi fiilin başına bir gad eklersek olay daha da netleşir, daha kesinleşir. Gad hafaral fellahu bi'ran. Evet, çiftçi kesinlikle bir kuyu kazdı diyoruz. Son cümle. Seb'a. El hadaratu siniyetu arika. Arik köklü demektir. Çin medeniyeti köklüdür. Köklü bir medeniyettir. Böyle çevrilebilir. Başına bir inne getirdiğimizde bu cümle daha da pekişecektir. İnnel hadarati siniyye hadarate siniyyete arikatun. E, muhakkak ki, şüphesiz ki gibi bir anlam taşımakta. Çin medeniyeti kesinlikle köklü bir medeniyettir diyoruz. Bütün bu cümlelerin arkadaşlar aşağıdaki ifadeyle özeti şu şekilde. Nusemmi el-usluba fi cumelil kaimeti thaniye. İkinci sütundaki cümlelerin üslubuna biz şu ismi veriyoruz. Nusemmi şu şekilde isimlendirilmektedir. Uslubet tevkit, pekiştirme ya da tekit üslubu diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu kısmı verdikten sonra aşağıda bir yeşil kutumuz var. Bunu inceleyelim. Lahaz, inceleyiniz demiş. Nestahdimu uslubet tevkit li te'kidi ma'nel cümle. Biz bu pekiştirme üslubunu cümlenin anlamını desteklemek, kesinleştirmek, pekiştirmek için kullanmaktayız. Min edevati tevkit, tevkit edatlarından, pekiştirme edatlarından bazıları şunlardır. İnne, enne, tustahdemani ma'al cümletil ismiyye. Bu iki ifade isim cümlesiyle birlikte kullanılmaktadır. El-lâmu ma'a nun et-tevkit es-sakîle ev'l hafife ma'a fi'lil mudâri'. Muzari fiille birlikte lam ve nunun ağır ya da şiddetli denilebilir. Sekil, evet, şiddetli bir pekiştirme, evvel hafife ya da daha hafif bir pekiştirme edat olarak kullanıldıkları söylenebilir. Nunu tevkit es-sakile, evet, bunun Türkçe karşılığı sekil ağır demektir ama burada hani daha güçlü diye çevirebiliriz. Güçlü bir tevkit nunu evvel hafife ya da hafifi ma'a fi'lil emr, emir fiille kullanılmaktadır. Kad kablel fi'lil madi, mazi fiil öncesinde ise bir kad kullanılmaktadır değerli arkadaşlarım. Bu yeşil kutuyla birlikte aşağıda bir örneğimiz var. Onunla devam edelim. Misal. Kad hafaral fellahu bi'ran. Çiftçi kesinlikle bir kuyu kazdı diyoruz. Cümle cümletun muekkedetun bi kad. Kesinleştirilmiş müekket bir cümledir kad sayesinde arkadaşlar. Yine e, Kâmet getirilirken kad kâmeti salatu, kad kâmeti salat ifadesini düşününüz. Namaz vakti kesinlikle gelip çattı anlamındadır. Buna şek şüphe bulunmamaktadır. Dolayısıyla kadın e, mazi fiil öncesinde kullanılması e, kesinlik bildirmekte. Ama şu bilgiyi de verelim. Şayet aynı kad sözcüğünü muzari öncesinde kullanırsak kad yekun gibi veya kad başka bir fiil yeşrab, kad ye'kul gibi bir e, fiil öncesinde kullanırsak olasılık vermektedir. Olabilir, yapılabilir gibi anlamlar taşımaktadır. Bu anlamda bu bilgi önemlidir. İnnel hadarete siniyete arikatun cümlesine bakalım. E, şüphesiz muhakkak ki Çin medeniyeti köklüdür, derindir diyeceğiz. Cümletun muekkedetun bi inne. İnne sayesinde bu cümlede bir kesinlik sağlanmıştır. Dilerseniz şimdi sekiz cümleden oluşan yeni alıştırmamıza bakalım. Ve böylelikle bu pekiştirme üslubunu daha iyi anlayalım. Ekkid el cümelil atiye bi edati tevkidil münasibe. Uygun tevkit edatı, pekiştirme edatı kullanarak cümleleri pekiştirelim. İlk cümlemiz. Yenalu Mahmudun el merkezel evvele fis-sibaha. Yenalu elde etmek, kazanmak demektir. E, sibaha yüzme demektir. E, yüzmede Mahmud el merkezel evvel, birinci merkezi elde ediyor, kazanıyor. El merkezel evvelde kasıt bir yüzmede birinci kulvar olarak ifade edilebilir. Bu cümleyi pekiştirme adına arkadaşlar başına bir tekit lamı getirerek cümleyi tekrar edelim. Le yenalen Mahmudun el merkezel evvele fi sibaha. Mahmud kesinlikle yüzmede birinci kulvarı elde edecek diyebiliriz. Elde ediyor diyebiliriz. İkinci cümleye bakalım. İsna, üret, sana'a fiilinden. İsna'is seyyarata tıbkan lil mekayisil alemiyye. Dünya ölçütlerine göre, tıpkı onlar gibi anlamında dünya ölçütlerine uygun bir otomobil üret. Bu cümleyi pekiştirmek için emir fiilin başına, özür dilerim sonuna bir tekit nunu ekleyeceğiz. İsna'anne seyyarata tıbkan lil mekayis el alemiyye. Tıpkı dünya standartlarındaki gibi bir otomobil üret, kesinlikle üret anlamındadır. Üçüncü cümle. İstahdeme raculul itfai es-sulleme li su'udis satah. Satah yüzey demektir. Ee, ya da özür dilerim çatı demektir. Ee, bakalım cümlede istahdeme kullandı. Kim kullandı? İtfaiyeci. İtfaiye eri deriz biz. Ee, merdiveni kullanıyor. Li su'udis satah, çatıya tırmanmak için. Cümleyi istahdemeyi daha kesin hale getirmek için başına bir kat getirerek kad istahdeme raculul itfa diyerek cümle aynen kalıyor arkadaşlar. İtfaiye eri kesinlikle merdiven kullandı diyoruz.
Dördüncü cümle. Testeciru Suadu seyyareten cedideten indema tusafir. Cümlemizin öznesi Suat. Suat yeni bir otomobil kiralıyor. Ne zaman? İndema tusafir, yola çıkarken diyoruz. Ee, kesinlikle ifadesini vereceğiz. لَتَسْتَأْجِرَنَّ سُعَادُ سَيَّارَةً جَدِيدَةً عِنْدَمَا تُسَافِرْ. Suat kesinlikle yeni bir otomobil kiralıyor ifadesi lam ve nun tekidi sayesindedir. Beşinci cümlemize bakalım. Manzaru şems rai'un indema tagib. Tagib kaybolmak e, anlamındadır. Gıyab ifadesinden aklımıza gelsin. Güneşin görünüşü, manzarası kaybolurken harikadır. Yani batarken de diyebiliriz bunu aslında. Bu cümleyi kesin bir e, tekit ile ifade edecek olursak başına bir inne getirerek, isimlerden önce geliyordu biliyorsunuz. İnne manzara şemsi ra'i'un indema tagib diyerek cümlemizi tamamlıyoruz. Altıncı cümle. El hadaikul hadra'u, yeşil bahçeler, tec'alu manzaral medineti cemilen, şehrin, kentin manzarasını güzel kılıyor, güzelleştiriyor. E, bu cümleyi pekiştirmek için başına bir inne getirerek, zira isimden önce geliyor demiştik. İnnel hadaika, bakın hareket değişti. El hadra'a tec'alu manzaral medineti cemilen diyoruz ve son iki cümleyle bu alıştırmayı sonlandırıyoruz. Min fadlike ahdir li, bana getirin lütfen. Kuben mineşşayil ahtar, bir bardak yeşil çay diyoruz. E, min fadlike ahdiranne. Ahdir li ifadesi ahdiranne li olmuştur. Bana kesinlikle bir bardak yeşil çay getiriniz. Ahdiranne ifadesi bir netlik, kesinlik ifadesi olmuştur. Son cümle. Alimtul mudira meşgulen. Alimtu bildim, öğrendim gibi anlamlar taşımakta. Müdürün meşgul olduğunu bildim. Kad alimtu dediğiniz zaman gadı mazi fiil öncesinde getirirken az önce yukarıdaki cümlelerde ifade ettiğimiz gibi müdürün kesinlikle meşgul, müdürün meşgul olduğunu kesinlikle bildim. Bu daha iyi oldu. Alimtu'ya bir kesinlik ifadesi kazandırmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, bu alıştırmayı da böylece tamamladık. Sıradaki alıştırmamıza bakalım. Yeşil kutuyla birlikte dersi sonlandıracağım. İkra'il cümelil atiye. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Ve lâhidil hemzel mutatarrife. Evet. Hemzenin çeşitli lokasyonlardaki haline bakacağız. İnceleyeceğiz arkadaşlar. Mutatarrif demek farklı farklı taraflarda bulunan anlamındadır. Yani hemze yeri gelir vav'ın üstünde yazılır, diş üstünde yazılır, tek başına yazılır, efendim elifin üstünde yazılır. Bunları inceleyelim.
Sonra da yeşil tablomuzda bu durumu açıklamaya çalışalım. bir. Yakra'u Abbasun makalen cediden. Abbas yeni bir makale okuyor. İkinci cümle. İmla'is suhune bil hasai. Suhun, sahan, tabak demektir. Tabakları çorba ile doldur. Bakınız hemzenin kullanım alanlarını inceleyiniz. Seuhbiruke bi nebe'in garibin. Sana tuhaf bir haber vereceğim, anlatacağım gibi haber vermek anlamında kullanılır. Nebe zaten haber demektir. Nebe suresinden aklınıza gelsin. Haber getiren kimseye de nebi denir arkadaşlar. Bu tür ara ara verdiğim sözcüklerden hoşlanan takipçi arkadaşlarımız var. Bunu da not alabilirsiniz. Dördüncü cümle. Cabirun yestelqi, istelqa sırt üstü uzanmak demektir. Cabirun yestelqi ala şati'il bahri. Cabir deniz kenarına uzanıyor, sırt üstü uzanıyor denebilir. Beşinci cümle. Vecedtu ekden, bir kolye buldum. Nasıl bir kolyeymiş bakalım. Minel lu'lu'il verdiyye. Evet, pembe incilli, pembe inciden bir kolye buldum. Yapılmış bir kolye denebilir. Son cümle. Demmeratis savarihu kulle şeyin. Saruh, füze cemisini vermiş burada. Demmera ise yıktı, yerle bir etti anlamındadır. Füzeler her şeyi yerle bir etti, yok etti anlamında arkadaşlar. Evet, bütün bu cümleleri tekrar inceleme fırsatı bu tablo ile birlikte bulacağız. Geriye dönüp inceleme şansına sahipsiniz. Lahiz kısmına baktım. İnceleyiniz. El hemzetul mutatarrifatu, bu hemze türleri tuktebu ala harfin, harfin üzerine yazılmakta. Yunasibu hareketel harfillezî kableha. Kendisinden önceki harfin harekesine uygun olarak kaleme alınmaktadır, yazılmaktadır denir. Buna göre birinci tür hemzeye bakalım. Nektubul hemzetel mutatarrifete ala elif. Elif üzerine yazılan hemzenin اِذَا كَانَ harfu ellezî kableha meftuhan. Evet. Kendisinden önceki harf fethalı ise elifin üzerine yazılmakta. Bunu not alabilirsiniz. İkinci cümlemize bakalım. Nektubul hemzetel mutatarrifate ala vavin. Evet, bu tür hemzeleri de vav'ın üstüne yazmaktayız. Ne zaman? İzâ kânel harfu ellezî kableha madmûnen. Kendisinden önceki harf dammeli ise, ötreli ise vav üzerine yazılmaktadır hemzemiz. Üçüncü tür hemzemize baktığımız zaman nektubul hemzetel mutatarrifete ala yâin. Hemzeyi ya harfine yazdığımız durumlar ne zaman? İzâ kânel harfu ellezî kableha meksuran. Kesralı ise, kendisinden önceki harf esre almış ise bu da ya üzerine yazılan bir hemzedir. Son.
Nektubul hemzetel mutatarrifete ala satri. Evet, bu tür hemzeleri de e, satır üzerine yazmaktayız. İzâ kânel harfu'llezî kableha sâkinen, cezimli ise, kendisinden önce bir hareket bulunmamakta ise bu da satır üzerine yazılmaktadır sevgili arkadaşlar. Bu bilgileri tekrar yukarıdaki cümleler üzerinde tek tek inceleyebilirsiniz arkadaşlarım. E, kitabımızın yirmi altı yirmi yedinci sayfalarını tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde buluşacağımız sayfa yine hemze türlerini içeren alıştırmaları devam ettireceğimiz yirmi sekizinci sayfa olacaktır. İştirakiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Ma'asselame ve fi emanillah.